Herkese selam. Biz tatile çıkıyoruz. 5 yıldızlı bir otele gitmiyoruz. Çünkü o zaman yastığımızı yanımızda götürmezdik. Ama yani burada ciddi bir prodüksiyon var arkada. Hatta bagajda. Bir günlük bir ön çalışmayla hazırlıklar tamamlandı. Biz de kampa gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Yeni sponsorlar almaya başladık çok şükür. Kanalım büyüyor. Sevdiğimiz bir abimiz Ohrili Makina bize hibe etti demek isterdim ama <laughs> bize makinesini kullanmak üzere verdi sağ olsun. Bu 2 günlük vlogumuzda da kendisi bize eşlik edecek. Şu an çatısı oluştu. Şimdi eve birazcık alçı ve boya atma zamanı.
Sevgili, bunu yerden kesme sevgili.
Biraz dış desteğe ihtiyacım olduğu için kazık çakıyoruz. Yerinde dur diyerekten çadır için diğer tarafta soyutlandık. Sanki sadece bize aitmiş gibi gözüküyor. Bakın mesela yukarıda işte çadırlar, aşağıda sadece biz. Yani sabah güneş buradan doğacak. Ama zaten erken kalkıyoruz yani çok problem olacağını düşünmüyorum. Burada kalıp da 10'a kadar uyuyacak değiliz yani. İlk derdim şu keftane. Benim ayarımda bir güneş şu an. Yani en sağlıklısı daha doğrusu herkes için en ayarda bir güneş şu an. Böyle tam akşam ince ince hafiften yanmak istiyorsanız bu saatlerde böyle bir aylık bir periyotta yanacaksın. Üf, mükemmel bir bronzluk elde edersin.
3, 10, 14.
Oha, inmiyor mu işte? Adam dedi durulur akşama doğru ama mangal yakamayacak mıyız? Otele gidelim. 5 yıldızlı otelde. Böyle bornozum olsun. Ayağımda terliklerim olsun. Şıpıtık şıpıtık. Ama işte bu bir seçim. Bu bir yaşam tarzı. Bunu herkes yapamaz. Bu serseri ve <laughs> hayatı seviyorum. Camping. 40 dakika falan suda kaldık. Normal şartlarda kalamayız yani o kadar. Bir challenge falan olması gerekiyor yani kalmam için. Ama böyle bayağı keyif alarak sudaydık yani paletler sayesinde. Hemen arabada hemen bir saçımı taradım. Nemlendiricimi sürdüm. Bayağı oturuyorum daha yani ama çok estiği için hemen üstümüze ceketleri attık. Bir rüzgar analizi yaptık. Şu çadırın arkasındaki kısım bir tık daha rüzgarı almayan bir yer. O yüzden orada mangalımızı yapmaya karar verdik. Ha, Şu an neden önce soğan yapıyoruz? Test mi?
Yapışmasın diye.
He.
Şey köfteler hem yapışır hem çok çok güçlü, birazcık ateşin sönmesi lazım.
Anladım. Teknik bilgiler.
Bak tut bak. Oo.
Baya geliyorsa sen şu an.
Ama var ya kuzu çevir.
<laughs> Allah çok acıktık.
Evet. Evet.
Kaldığımız yerden çadırdan daha pahalı bu. Çadırdan daha pahalı. Lütfen orta az pişmiş olsun. Böyle içi pembemsi istiyorum.
Sana orta pişmiş olsun.
Birazcık kendimize geldikten sonra ikinci parttayız. Adana sekansı. Bu da teknik hareketler. Suya gireceğiz. Saat şu an kaç? Biraz iyi yes, fena değil.
9.28 tam.
Zaten tam saat 07.59'da uyandım. Saati de 8'e kurmuştum.
Kaçta uyandın?
07.59. <laughs> Bayağı güzel şu an. Güzel bir koy. Buradan herhalde 5. 6. girişimiz. Anısı var. Şurada 3 sene önce oturuyorduk. Ve Van'a gitme mevzusu vardı. <laughs> Şimdi Van'dan döndüm.
Sabah serinliği var tabii.
Anılar yani. Nasıl su?
Bir tık sabah serinliği var.
<laughs> Buradan nefes verip tekrar yani ağzımdan nefes alıp vermeyi bir oturtamadım. Çünkü bir panikliyorum. Birazcık da aslında kapalı alanda kalma fobim var. O burnuma kaçıyor. Bir de ağzımdan da sonra böyle garip şeyler <laughs> oluyor. Hemen ölüyorum. Yani ama acayip bir şey suyun altı. Şu an sadece onun verdiği heyecanla girerek aslında bu korkumu yenmeye çalışacağım.
Ama bir tık daha sıkarız değil mi?
Sıkalım direkt.
Şu an bayağı vakumladı. Şık. Tamam, bayağı vakumladı.
Tamam. Bak yeri de çok güzel. Evet tamam.
Dışarı sıkıyor değil mi? Sıkıyor.
Hı.
30 dakika sonra suda biraz develendikten sonra oturttum. İnanılmaz iyi. Piknik tüpü candır. Mor sandım ben hemen de yani biraz lüks. <laughs> Keçi peynirimiz. Burada glutensiz ekmek. Burada menemen. Yani çok keyifli, güzel bir yer.
Gözlüklere bak ya.
Bir de o ne ya? Yavrusu olmuş. Daha güzel bir kahvaltı. Tam dalarken kayalıkların oradan geçiyordum. Bacağımı, dizimi sürttüm. Tam sürttüğüm şeyde, kayada da şey varmış, deniz kestanesi. Onun gazabına uğradım. Şimdi bir tedavi uygulayacağım. İnce ince sürüyorum. Sızma zeytinyağı olması önemli. Özellikle soğuk sıkım olması gerekiyor. <laughs> Öyle bir şey yok tabii ki. Buradakiler zeytinyağıyla hemen geçeceğini söylediler. Biz iğne gibi bir şey de bulduk ama çok derinde değilse kendini atacağını söyledi buradaki abi.
Neyse bunlar bizi durduramaz yani, küçük şeyler. İlk defa hayatımda kestane battı bir yerime. Onun güzelliğini yaşıyorum. Mutluluğunu yaşıyorum. Tatilimizin sonuna geldik. Bayağı böyle bol kafa dağıtmalı, kafayı toparlamalı, aktiviteli bir tatil oldu bizim için. Çok ihtiyacımız vardı. Çok güzel geçti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.